Efendim merhaba, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün konumuz yoklama belgesi. Bu yoklama belgesi üzerinde uzun yıllardır duruyoruz. Sizlerin yanlış bir işlem yapmaması için elimizden gelen bilgileri ve kanunun lafzının ne gerekiyorsa onları sizlere söylemeye çalışıyoruz. Tabii insanın oğlu kolayına kaçar, kolay bilgilere daha çok önem veriyor. Ya da popülist yaklaşımlara biraz daha önem gösteriyor. Bu sebepten dolayı bir türlü sesimizi Avrupa'daki vatandaşlarımıza, özellikle Türkiye'den emekli aylığı alan ve yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza duyurmakta zorluk çekiyoruz. Ve şimdi de iller İŞTAMİM'le beraber, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun talimatıyla beraber 3201 sayılı kanuna göre borçlanarak Türkiye'den malulük, yaşlılık ve emekli aylığı alan vatandaşlarımızın dosyalarını kontrol etmekteler ve bu kontrolün neticesinde eğer yoklama belgesi göndermemiş olan vatandaşlarımızın aylıklarını bir bir kesmekteler. Bu konuyla alakalı sizlere her zaman biz mevzuat üzerinde konuştuk. Mevzuatın neler getirdiğini söyledik. Özellikle yoklama işlemleri dediğimiz 2018'de 38 nolu genelgenin 6.6 yoklama işlemleri başlığı altında 3201 sayılı kanuna göre yurt dışı sürelerine borçlanarak aylık bağlananların aylık alma şartlarının devam edip etmediğinin tespiti amacıyla yine 3201 sayılı kanunun uygulama yönetmeliğinin 14. maddesine göre düzenlenmiş yoklama belgesini göndermek zorundalardır. Borçlandıkları süreler dikkate alınarak malüllük, yaşlılık ve emekli aylığı bağlanan vatandaşlarımızın yine şartlarının devam edip edilmediği ile ilgili hususları kontrol içerisinde 3201 sayılı kanuna göre aylık alanlara mahsus yoklama belgesini ek 37 diyoruz buna. Yine 2018'de 38 nolu genelgenin ek 37. Belgesindeki yoklama belgesini göndermek zorundalar. Bu zorunluluk nereden kaynaklanıyor? Çünkü 3201 sayılı kanuna göre vatandaşa malulük, yaşlılık ve emekli aylığı bağlandıktan sonra çalışamaz, ikamete dayalı sosyal yardım alamaz ve sosyal ödenek alamaz şeklinde 3 tane daha madde var. Bunlardan herhangi birinin olup olmadığının kontrolü, kişinin yaşayıp yaşamadığının, yani bir nevi yaşam belgesinin olup olmadığının kontrolü amacıyla bu yoklama belgesinin gönderme zorunluluğu hem size tebliğ ediliyor. Bu nereden tebliğ ediliyor? Esasında vatandaşlarımız diyor ki özellikle Sosyal Güvenlik Kurumu'yla ilgili böyle bir tebligat yok. Bize herhangi bir bildiri göndermiyor ve bundan dolayı yoklama belgesini siz kendiniz uyduruyorsunuz diyorlar. Yoklama belgesinin gönderip gönderilmemesiyle alakalı özellikle size yapılan aylık bağlandı tebligatının altında özellikle 3201 sayılı kanuna tabi borçlanmanız var ise yoklama belgesi gönderme zorunluluğunuz orada yazıyor. Ayrıyeten yoklama belgesi formu, işte beyannamesi dediğimiz 3201 sayılı kanuna göre aylık alanlara mahsus yoklama belgesinin açıklamalar kısmı var. Kimlerin bunları göndermesi gerektiğini orada açıklamalı bir şekilde yazıyor. Yine 2018-38 nolu genelge içerisinde kimlerin yoklama belgesi göndermesi gerektiği de açıklanmış bir şekilde yazıyor. Ayrıyeten yoklama belgesi gönderilip göndermemesiyle alakalı kişi tamamen kendisi mesuldür ve bunun neticesinde Sosyal Güvenlik Kurumu bildirim yapmaksızın aylıklarınızı kesme işlemi gerçekleştirir. Onu da biraz sonra okuyacağım. Yurt dışında bulunan 6 aylık sürede çalışmayan ve ikamete dayalı sosyal sigorta ya da sosyal yardım ödeneği almayanların durumları 3201 sayılı kanuna göre aylık alanlara mahsus yoklama belgesi ile kuruma bildirilenlerden ayrıca bir belge istenmeyecek. Yani siz yoklama belgesi verdiğiniz zaman sizden çalıştığınızı, sosyal yardım alıp almadığınızı, ikamete dayalı sosyal yardım alıp almadığınızı tekrar belgelemenize gerektirecek bir durum söz konusu değil. Bir tane form var. O formu alıyorsunuz, dolduruyorsunuz ve akabinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na iadeli taahhütlü ya da şahsen ya da vekaleten ulaştırma işleminiz gerçekleştiriyorsunuz. Yoklama işlemleri sonucunda 6 aydan daha uzun süre yurt dışında bulundukları halde yurt dışında çalışıp çalışmadıklarını ve ikamete dayalı sosyal yardım, sosyal sigorta ya da sosyal yardım ödeneği alıp almadıklarını gösterir belgeleri 3201 sayılı kanuna göre aylık alanlara mahsus yoklama belgesiyle birlikte 3 ay içerisinde kuruma vermediği tespit edilenlerin aylıkları bildirim yapılmaksızın, bakın burada çok önemli bir nokta var. Bildirim yapılmaksızın söz konusu belgenin intikaline kadar durdurulacaktır. Aylıkların durdurulanların kuruma ibraz edecekleri belgelerden ya da kurumca yapılacak olan araştırmalardan sonucunda yurt dışında çalışmadıkları tespit edilen, ikamete dayalı sosyal sigorta ya da sosyal yardım ödeneği almadığı tespit edilenlerin aylıkları durduruldukları yerden tekrar devam edecek.
Ama bu süreç içerisinde çalışan, sosyal yardım, ikamete dayalı sosyal ödenek alan vatandaşlarımızın 5510 sayılı kanunun 96. maddesine göre de geri ödeme işlemleri gerçekleştirilecek değerli takipçilerimiz. Yani burada önemli noktamız ne? Yoklama belgesinin her yıl Sosyal Güvenlik Kurumu'na ibrası. Eylül sonuna kadar vaktiniz var. Eylül sonuna kadar Sosyal Güvenlik Kurumu işte kişilerin Türkiye tatile gelmesi, bu tatile geldikleri zaman yoklama belgelerini vermesi şeklinde bir bekleme işlemi yapıyor, gerçekleştiriyor. Ardından Eylül ayında kontrollerini gerçekleştiriyor. Eylül ayından sonra da eğer yoklama belgesi sizin dosyanızın içerisinde yok ise ve emniyetten de sizin Türkiye'de olup olmadığınız, 6 aydan fazla yurt dışında yaşayıp yaşamadığınız araştırılıyor. Emniyet Genel Müdürlüğü'nden alınacak belge olur. Kurum içerisinde görevlendirilmiş, yetkilendirilmiş ve Polnet sistemine bakabilecek bir memur tarafından bu yurda giriş çıkışlarınız kontrol ediliyor. Eğer 6 aydan fazla yurt dışında yaşıyor ve Türkiye'den 3201 sayılı kanuna göre aylık alıyor iseniz, borçlanma yaparak bir aylık alıyor iseniz, yoklama belgesi dosyanızda yok ise aylıklarınızı size bildirim yapmadan ne yapabilir? Durdurabilir ve sizin tekrar geldiğinizde ancak haberiniz olur. Çünkü aylıklarınızı eğer banka sistemi üzerinden kontrol etmiyorsanız, sadece tatilden tatile gelip de aylıklarınızı çekiyorsanız ancak bir sene sonra haberiniz olur ve bu süreç içerisinde de aylıklarınız yatmaz. Geldiğiniz zaman da hazırlıksız yakalanmış olursunuz. Yoklama belgesi çok basit bir belge. Ek 37 diyoruz. Yoklama belgesi işlemlerini bizlere telefonla 090 552 259 76 50 numaralı telefondan bizlere ulaşan herkese gönderiyoruz. Doldurmamızı isterseniz bize işte nereye gönderilmesi gerektiğiyle alakalı adres işlemlerini isterseniz yine de yardımcı oluyoruz. Biliyorsunuz 3201 sayılı kanuna göre yurt dışı borçlanması yapan kişiler bu yoklama belgesini işlemi yapan, aylığı bağlayan ile ya da merkez müdürlüğüne vermek durumundalar. Burada aylığın kesilmesi, tek tek aylıkların kesildiğini görüyoruz. Çünkü dediğim gibi Sosyal Güvenlik Kurumu bu aylıklarla alakalı kesilmesiyle ilgili ya da yoklama belgelerinin kontrolüyle alakalı genel talimatı vermiş durumda. Bu talimatın neticesinde de vatandaşlarımız eğer yoklama belgesini göndermezler ise aylıkları otomatik olarak durdurulacak. Sizlere tebligat bile yapılmayacak. Sizler sadece ya Türkiye'ye geldiğiniz zaman ya da banka hesaplarınızı kontrol ettiğiniz zaman öğrenmiş olacaksınız. Evet, kanalımızda bu tür bilgileri sizlere sürekli vermeye çalışıyoruz. Sizlerin faydasına, sizlerin tekrar tekrar uğraşmamanıza, sizi doğru bir şekilde yönlendirmekle ilgili bilgileri vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar. Lütfen kanalımıza abone olun. Verdiğimiz bu bilgileri sevdiklerinizle paylaştığınız durumunda da bizlere de katkı sağlamış olursunuz değerli takipçilerimiz. Videomuzu paylaşmayı, beğenmeyi ve bizleri takip etmeyi unutmayın diyorum. Pazar günkü canlı yayında Hasan Karahaliloğlu ile beraber geçireceğimiz canlı yayında buluşmak üzere diyorum. Saygılar sunuyorum.